yedi bin kupaya gelmeye çalışacağız. yedi bine gelemeyiz. Onun yerine efsanevi altı bin beş yüze kadar gelebiliriz. O zaman biz de tek hesaplaşmaya girerek başlayalım. Başladık. Daryl'la bayağı iyi oynuyorum söylemesi. İstediğiniz gelsin valla. Bir tane daha Daryl varmış, bittik. Öleceğim. Tamam, sen alır. Ya. Yük al, yük yük. Ya hayır. Yeter be. Brock'tan nefret ediyorum. E onun yerine Brock seçelim. Brock kötü ya. Aret'ten bayağı iyi. En sevdiğim karakter artık Squeak oldu. Digi digi. Evet, Squeak'le kupa kasalım o zaman. Efsanevi Star hediyesini bekleyin arkadaşlar. Efsanevi Star hediyesini bekleyin. Ama belki beklemeyin. Gel lan Angelo. Pam. Dıt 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 pat. O eş var. Öl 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 öl. Ya yeter. Güçlü ve fena vuran bir karakter seçelim. Daryl. Hileci yedi yüz yetmiş yedi Vatan aleti o. Ne oluyor? Başla. Şu an sizi sağır edeceğim arkadaşlar. Sağır edeyim mi? Tam o kadar sağırlık yeter. Hiç kimse yok yanımda. Arkadaşlar, arkada Best Türkiye'mle e, ismini unuttum. Dynamite tam kızma ya.
İnternet çekmiyor. Teşekkürler de yine. Daha yine gel bakayım. Hatta gelme.
İstanbul'da bile en
Orada değilim ki.
Dün diyor ki İstanbul.
Tarayı alırız be.
He.
En sevdiğim karakter aslında Daryl. Ama Squeak'i de seviyorum. O yüzden Squeak'i koydum. Neden koyduysam.
Sıcaktan çok ağrıyor.
Sesinden dolayı çok seviyorum Squeak'i. Köpek salyası olduğunu öğrenmeyene kadar.
Debelenesin
Ama haladan seviyorum. Çünkü di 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 di. Seviyorum işte. Ya Colt. Bula bula beni mi buldun ya? Yeter lan yeter. Yeter. Neyse. Ben azıcık kendim kasılayım diyeceğim de daha var lan videonun bitmesine. Aa, Rico ile kasalım. Başladık. Arkadaşlar en sevdiğiniz Brawl Stars karakterini siz de yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle sekerek gitsin. Sekerek daha fazla hasar veriyor. Ya oğlum sekerek, Rico sekerek daha fazla hasar veriyor diyorlar. Yalanmış lan. Şunu alayım gideyim ben en iyisi. Diyecektim Tara Shelly'e karşı. Arkadan Poco geldi. Poco. Pa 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 pa. Poco. Poco'yu ben aldım. Ya Penny senin Allah belanı versin. Lan ben kötü kelime söyledim. Banlanacağım. Neyse. Dynamike da gitti yani Dynamike. Ben Dynamike'a Dynamike diyesim geliyor. Ama gerçek ismi Dynamike. Yaşlı dedeciğim benim. Ulan ultiyi boşa attım ya. Neyse. on üç tane yük küpümüz var zaten. Yük küpü. Yük var işte. Bunun ismi bilenler şey yazsın yorumlara. Ben de yorumlar ne şey istiyormuşum. Neredesin lan? Son karakter hangisisin lan sen? Şu tekte misin? Aa Pem. Pem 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 pem. Pem. Aa N P C Pem. Aa zehire gitti.
Öleceksin ki. Doğanlar hadi gelin. Şurayı bir de ben kapatayım. Tamam ölecek. Pata pata pata. İnternet çekmiyor. Tam zamanı vallahi. Ceko'yla iyi oynuyormuşum. Ya internet çekmiyor arkadaşlar. Heh. Like attığınız için düzeldi. Toma. Ezik Tomar. Ezik. Ezik Tomar. Yani Hoca Reddit. Aradan Hoca Reddit'in on abonesi yok. Hepsi annesinden babasından. Neyse. Epimi El Drazon'la devam edelim. Aa, yaklaşmışız. Paraya yaklaşmışız. Neyse altı bin beş yüze geliriz bugün. Aradan neyse aman boş ver. Bazı yerleri kesebilirim. Örneğin burası. Şimdi bunu